Şimdi de bagajı çekiyoruz. Bagajda neler var? Ee, neler olması gerekiyor? Bir araçta bulunması gereken şeyleri e, çekiyoruz. Burada birinci sırada reflektör, üçgen uyarı levhası. Bunu ne işe yarar? Kaza veya arıza anında aracın ön ve arkasına koyduğumuz e, ve aracımızda mutlaka bulunması gereken bir alettir. Şehir içinde otuz metreye koyuyoruz. Şehirler arasında da yüz elli metre civarına koyuyoruz. Çünkü hızdan dolayı bunu sorabilir. Neden şehir içinde otuz metre, neden şehirler arasında yüz elli metre dediği zaman hızdan dolayı. Çünkü şehir içindeki hız düşük olduğu için frenleme mesafesi kısalır. Ama şehirler arasında atıyorum yüz yirmi ile gidiyorsun. Yani frenleme mesafenin artacağı için daha uzak mesafeye koymamız gerekir. Şimdi şu kiriko aracımızı kaldırmaya yarar. Şu şekilde koyuyoruz aracın altına ve şuradan açıyoruz. Kiriko. Bijon anahtarı e, tekerleklerdeki vidaları, bijonları sökmeye yarar. Takoz, e, mesela aracımız arıza yaptığında e, tekerleğinin altına koymak için kullanırız. Yangın tüpü, yangın tüpü de e, herhangi bir yangın zamanında e, koymak için yararlanıyoruz. İlk yardım çantası, bunun içindekileri sormazlar, sadece ilk yardım çantası bulunması gereken şeylerden. Şurada bir de stepne var. Bakın şuradan açılıyor. Yedek lastik. Burada yedek lastiğimiz var. Bunu bazen sorabilir, açtırabilir ama bazen açtırmayabilir. Yerini bilmeniz gerekiyor ve araçta mutlaka stepnenin sağlam bir şekilde bulunması gerekiyor.